Abi bir de şey diyorlar, üstadımız eski Said dönemi eserlerinin neden orijinal halleriyle yayınlanmadığı soruluyor. Mesela Kürdi, Kürdistan, Said Kürdi tabirleri.
Şimdi bakın şöyle. Şimdi Üstad Hazretleri mesela Divan-ı Harbi Örfi. Orada eskiden Kürt kelimeleri vardı. Kürdistan. Üstad bizzat bende var. O eski yazı olan, eski yazıyla basılmıştı. Orada Hazreti Üstad sonra yeni yazıyla çevrildi o. Üstad Hazretleri kendi eliyle o Kürt kelimelerini sildi. Kürdistan kelimelerini sildi. Şarkı yaptı. Kardeşlerim, yani Kürtler yerine kardeşlerim diye yazdı. Onu gösterebiliriz. Anladın mı? Neden? Çünkü Kürt Kürt deyince biliyorsunuz İslamiye şeyde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifi var. El İslamiyetü cebbetel asabiyetel cahiliyete la farka beyne abdin habeşiyyin ve seyyidin kureyşiyyin ize esleme. Müslüman olduktan sonra Habeşi bir köleyle Kureyşi bir efendi arasında fark yoktur diyor. Anladın mı? Şimdi orada Kürt Kürt kelimeleri deyince bir nevi Kürtçülüğe yani meyyal bir hal meydana geliyor. Yani Kürtçülük gibi hatıra geliyor. Onun için Üstad Hazretleri eserlerinde de var. Mesela savcı demiş ki işte Kürt Said, Kürt Said. Savcı Bey demiş ikide birden efendim güya hakaret meyvinde bana Kürt Kürt diyorsun. Evet, Kürdistan'da doğdum. Ama ben hakiki Müslümanım diyor. İslamiyet'te Kürtçülük, Arapçılık, efendim Türkçülük yok. El İslamiyetü cebbetel asabiyetel cahiliyete la farka beyne abdin habeşiyyin ve seyyidin kureyşiyyin. Müslüman olduktan sonra Habeşi bir köleyle Kureyşi bir efendi arasında fark yoktur. Sen bunu böyle demek üzere benim Kürt kardeşlerime karşı tahrik ediyorsun. Tahrik ediyorsun. Ben Müslümanım diyor. Anladın mı? Anladın mı? O Kürt kelimesi de bu şekilde. Yani Üstad Hazretleri ben felillahi Müslümanım. Menfi ırkçılık. Çünkü ırkçılığa gidiyor. Kürtçülük deyince ırkçılığa gidiyor. İslamiyet'te de ırkçılık tamamen reddedilmiştir. Irkçılık yok.